Sayın veliler, sevgili öğrenciler, İstanbul Gedik Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin sayfasına hoş geldiniz. Fakültemizi tercih etmeniz için gerçekten de birden çok sebep bulunmaktadır. Öncelikle akademik kadroyu vurgulamak isterim. Gerçekten de biz kısa süre sonra kadromuza katılacak olan iki hocamızla birlikte sekiz profesör, bir doçent, sekiz doktor öğretim üyesi ve sekiz araştırma görevlisi ile çalışmalarımızı yürüten toplam yirmi beş kişilik bir akademik kadroyuz. Bu akademik kadro içindeki doçent arkadaşımız yakın bir zamanda profesörlüğe yükselecektir. Doktor öğretim üyesi arkadaşlarımız doçentlik hazırlıkları yapmaktadır. Araştırma görevlisi arkadaşlarımız da doktoralarını tamamlamak üzeredir. Dolayısıyla kısa süre içinde daha da kıdemli bir kadro haline gelmiş olacağız. Bunun yanı sıra bir iki ders için dışarıdan bize destek veren çok değerli öğretim üyesi hocalarımız bulunmaktadır. Dolayısıyla çok güçlü bir akademik kadroyla çok sağlam bir hukuksal temel atma imkanı bulmaktayız. Gerçekten de hukuk eğitimi çok köklü, çok geleneklerine bağlı bir eğitimdir. Biz yeni bir fakülte olarak, dört yıllık bir fakülte olarak hukuksal gelenekleri gelecekle bağdaştırmaya çalışıyoruz. Sizleri gelenekten geleceğe taşımaya çalışıyoruz. Bu amaç doğrultusunda fakülte öğretim üyeleri el birliğiyle çalışmalarını yürütmektedir. Bu hazırlıklar yapılırken bilmeniz gerekir ki hukuk mesleklerine giriş sınavı bizim için özel bir önem te- teşkil etmiştir. Bildiğiniz gibi hukuk fakültesinden mezun olduktan sonra hakim, savcı, avukat veya noter olmak istiyorsanız öncelikle hukuk mesleklerine giriş sınavını başarmanız gerekmektedir. Biz bu zorunluluğun bilincinde olarak hukuk mesleklerine giriş sınavına ilişkin yasal düzenleme gelir gelmez hemen müfredatımızda önemli değişiklikler yaptık. Dolayısıyla biz bizim fakültemizde eğitim aldığınızda hem çok güçlü bir hukuksal temel elde edeceksiniz, hem de aynı zamanda hukuk mesleklerine giriş sınavı için en etkili şekilde hazırlanmış olacaksınız. Öğretim üyelerimiz çok yoğun bir bilimsel faaliyet içerisinde bulunmaktadır. Bu bilimsel faaliyetlerimizi araştırma merkezleri üzerinden yürütüyoruz. Halen dört araştırma merkezi Hukuk Fakültesi'nin bünyesinde faaliyet göstermektedir. Çeşitli yayınlar, sempozyumlar, seminerler ve başka bilimsel etkinlikler suretiyle bilim dünyasına katkılarını sunmaya çalışmaktadır.
Üniversitemizin, özellikle de fakültemizin vurgulanması gereken bir başka özelliği kütüphanesidir. Gerçekten de Gedik Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin genel kütüphaneden ayrı olarak bağımsız bir kütüphanesi bulunmaktadır. Bu kütüphanede gerek bağış yoluyla gerek satın alma yoluyla çok sayıda bilimsel eseri bir araya getirmiş durumdayız. Bu eserlerin arasında tarihi değeri çok yüksek olan eserler de bulunmaktadır. Böylece öğrencilerimize özellikle sınav dönemlerinde üniversitemizde, fakültemizde geç saatlere kadar, hatta bazen kesintisiz bir şekilde yirmi dört saat çalışma imkanları sunmaktayız. Ayrıca fakültemizin, hukuk fakültesinin bir sanal mahkeme salonu bulunmaktadır. Bu sanal mahkeme salonunda kurgusal duruşmalar yapabilmekteyiz. Mahkeme simülasyonları yapabilmekteyiz ve öğrencilerimize bir mahkemede bulunmanın heyecanını yaşatma imkanına kavuşmaktayız. Bunun yanı sıra İstanbul Gedik Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin ulaşım açısından da çok merkezi bir konumda olduğunu belirtmeliyiz. Gerçekten de biz Kartal Metro İstasyonu'na yürüme mesafesindeyiz. Ayrıca fakülte binamızın hemen önünde hem otobüslerin hem de minibüslerin istasyonu durağı bulunmaktadır. Dolayısıyla fakültemize çok kolay bir şekilde ulaşmak mümkündür. Biz sizleri yetiştirmek için, sizlere en iyi eğitimi verebilmek için elimizden gelen tüm hazırlıkları yaptık. Sizi gelenekten geleceğe taşımak için heyecanla bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Merhabalar, ben İstanbul Gedik Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğrencisi Ebru Çakır. Aynı zamanda okulumuzdaki Çocuk Aktivistleri Kulübü'nün yönetim kurulu üyesi olarak görev almaktayım. Gedik Üniversitesi'ni tercih ettim çünkü hukuk eğitimi alırken en önemli faktörün akademik kadro olduğunu düşünüyorum. Bundan dolayı kendini hukuka adamış duayen hocaların bulunması beni çok etkilemişti. Bize kariyer yönetiminde her zaman yardımcı olan, bir öğrenciden öte meslektaş olarak yaklaşan, hukuk misyonunu bize kazandırmaya çalışan akademisyenlerimizin olmasından dolayı mutluluk duyuyorum. Akademik kadronun yanında okulumun bana sunduğu sanal mahkeme imkanına sahip olması, fakültemize ait ayrıca bir kütüphanenin bulunması öğrencilik hayatımda bana katkı sunan diğer önemli faktörlerden birkaçıdır.
Merhaba, ben İstanbul Gedik Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunlarından Samet Yiğit. Üniversitemizde üç yıl boyunca Öğrenci Konseyi Başkanlığı ve Ombudsmanlık Kulübü Başkanlığı yapmış bulunmaktayım. Hukuk Fakültesi, üniversitemizin önemli bir parçası geleceğin hukukçularını yetiştirmektedir. Fakültemiz, akademik bilgiyi pratik uygulamalarla birleştirerek bizlerin mesleki becerilerinin gelişmesini sağlamaktadır. Üniversitemiz ise deneyimli ve uzman kadrosunun yanı sıra modern kütüphane imkanlarıyla öğrencilerin ulaşacağı geniş akademik kaynaklar sağlamaktadır. Üniversitemizde hukuk okuyan öğrenciler nitelikli bir eğitim almanın yanı sıra sosyal etkinliklerle birlikte kapsamlı bir üniversite deneyimi yaşamaktadırlar.